Evet arkadaşlar, bugün Brawl Stars hesap çekilişine hoş geldiniz. Bugün Sezar Sam'li Brawl Pass'li bir hesap vereceğim. Şartlar abone olup like atmak. Bu arada birinci çekilişin ne zaman açıklanacağını sormuşsunuz. Birinci çekilişimiz arkadaşlar. O video çok izlenmedi. O yüzden ondan vazgeçtim. Ona izlenme kazandırmak için yani birinci hesabın şeyini hemen göstereyim şöyle bakın. 55 karakterli bayağı bir şeyimiz var. Ona izlenme kazandırmak için bir de bana da abone kazandırmak için abone ve like'larınıza ihtiyacım var. Ona 15 like atılmış. Şimdi ben 15 like'a bir tane hesap mı vereyim 22.000 kupalık? Yani böyle bir haksızlık olamaz yani. Ben o zaman gideyim bir iki like almış şeye direkt çekiliş mi yapayım yani? Öyle bir şey olamaz yani. Siz gelin hemen, yani bayağı bir like alması gerekiyor. En az 1000 like alacak. Mesela siz diğer hesaplardan abone olup like atıp eğer katıldım yazarsanız ben onları da yazıyorum. Yani siz isminizi verin hangi kişiyseniz eğer. Bütün abone olduğunuz, like attığınız şeylerin ismini verin. Ben de oradan sizi çekilişe yani katılmanızı sağlayayım. Bu arada hesabımız çok güzel. Bayağı bir sorucu var, hevesi var. Sezar Semi var. Bütün rozetleri full. Bakın gördüğünüz gibi. Bütün rozetleri var. Çok güzel hesap bu arada. Hemen şöyle bir çıkalım. Şuradan da hesabımıza bir bakalım. Gmail hesap bu arada. Bayağı bir görevimiz var. Hemen şuradan bir bakalım. Görevleri eğer yaparsanız emzi de alırsınız. Hepsini neredeyse alabilirsiniz. Bayağı bir emzin kademesindeki şeyleri. Bayağı 30 tane 30 üstü şey var. 30 üstü görevleri var. Brawl Pass'li hesap arkadaşlarınıza şey atabilirsiniz. Hava atabilirsiniz. O yüzden yorumlara katılıyorum, katılıyorum, katılıyorum yazıp abone ve like'larınızı atabilirsiniz. Hesabımız böyle Gmail üzerine. Hemen bir 2-3 maç atalım. Siz de görün hemen. Ben şöyle 2-3 tane maç atalım.
Yani söylediğim gibi birinci çekilişi bayağı bir like gelmesi lazım. En az 1000 like gelecek. 1000 kişi de yorumlara yazacak. Ben yani uğraşıyorum. Sizin için uğraşıyorum. Teker teker onların hepsini yazacağım. 1000 kişi mesela. Eğer katıldığınız hesapların ismini de yazabilirsiniz ama onlardan da katılıyorum yazın. Böyle bir güzel hesabımız daha var bayağı bir. Hemen şöyle duvara ultimizi atalım gördüğünüz gibi. Çok güzel hesap. İnternetimiz bir de çekse güzel olacak. Yani internetimiz niye çekmiyor anlamıyorum. Yani Brawl Stars'a da buradan sesleniyorum. Brawl Stars. Yani şu internet olayını birazcık düzelt be. Ya kaç çekiyor? 3 çekiyor. 3 tane şey var. Bazen 2'ye düşüyor. Yani PUBG'de bile o kadar şey. Bak ben şu anda mesela destan döktürürdüm. İnternet sıfır. Bakın yani internet sıfır agam. PUBG'de bile ben böyle şey 100 misyen mi ne alıyorum? Hemen arkadaşların hepsini silersiniz isterseniz. Arkadaşlar bayağı bir var neredeyse. 40 arkadaş ama bu benim oyundaki ilk hesabımı veriyorum. Abone, like ve yorumlara katılıyorum yazmanız yeterli. Hesabımız çok güzel bir hesap. Hemen şöyle bir devam edelim. Sunucumuza bağlanalım. Dediğim gibi arkadaşları silebilirsiniz. Şöyle hemen bir arkadaşlarımıza bakalım. 37 arkadaş. Bayağı bir arkadaşı var yani. 53 gün önce, 214 gün önce şeyleri var. Bu arada şu hesapta hemen size bir göstereyim. Bu arada PUBG şeyleri gelmesini istiyor musunuz, hesap çekilişleri? PUBG hesap çekilişleri gelmesini istiyorsanız yorumlarda özel olarak belirtebilirsiniz. Bir de 20.000 kupa üstünde, 15.000 kupa üstündeki kişileri ekleyeceğim. Hepsini silip başka bir hesapta hesap tanıtımı yapacağım sizin hesabınızı. Onun için de abone ve like'larınızı unutmayın. Yani böyle bir şey. Hemen şöyle bir iki maç daha atalım. Hemen çekilişe katılmak için abone, like ve yorum atabilirsiniz. Hemen devam edelim. Hadi bakalım.
Şöyle bir devamımızı edelim. İnternet, buradan Supercell'e tekrardan sesleniyorum. Şu interneti bir düzelt Supercell ya. Bu internet niye çekmiyor Supercell bak. Burada video çekiyoruz. Senin yüzünden videoda ya geçen bir tane video attım, linç yedim ya. Sen şeyle mi internetin çekmiyor mu diye linç atıyorlar adamlar. Bim'den sanki internet mi aldın diyorlar ya. Bu nasıl bir linç? Allah'ım. Al bak, bu adam da %100 interneti çekmiyordur bu arada. Yani beni beklemeyecek. Direkt o yükleri alacak. Yani. Supercell bu arada bir de benim de mesela benim o kadar hesabım var, güzel hesabım. O hesapları bir tut. Yani diğer hesaplarla aynı seviyedeki hesaplar gelsin. Sen bana veriyorsun, benim takım arkadaşım bot veriyorsun. O nasıl bir şey ya yetki? Allah Allah. Yani ben o zaman gideyim bot gibi oynayayım adamların 25 rütbede adamların hakkını yiyeyim ya. Öyle bir şey olamaz. Ya bu bot gibi oynuyor şu anda. Oralara sıkıyor, şuralara sıkıyor. Bak bot. Ben de bot gibi oynuyorum. Adamların hakkını yiyeyim şimdi. Böyle olmaz ya. Allah Allah. Hemen tekrardan maçımıza giriş yapalım. Hemen şöyle. Hemen şuradan bak, mesela benim adam da bot geldi. Yani sen Supercell diğer hesaplara bakarak yap. Yani pro oyuncularsa pro oyuncu gibi karşısına oyuncu ver yani, anlıyor musun Supercell? Bak mesela kral kral diye birisi benim şeyimi öldürdü. Ben beklemem ki. Onlar beni sanki çok bekliyor hocam. Öf, şuradan şeyimiz kalmış. Hemen şunu şöyle çekelim hadi. Hızlıca çektik. Hemen şuraya da atalım tekrardan. Şurada bir arkadaşımız varmış. Hemen şöyle bir alalım. Tamam hadi. Şöyle yine şuraya bir atalım. Yukarıda da bir alır sanırım bizimki. Yani bot değildir o kadar. Hemen şöyle bir üste doğru atacağım. Tamam, birisi yokmuş.
Hemen devam edelim ve Frank'imiz var. Frank sende kolay oluyor. Hemen bakın şöyle ultisini kullansın. Kullanmıyor musun? Hemen şöyle bir gelelim bak. İşte bu Frank'in ultilerinden böyle nefret ediyorum. Hemen şöyle yüklerimizi alalım ve alana koşacağım da hocam, evet tahmin ettiğim gibi bir arkadaşımız daha varmış. Yok, bizim adam bot gibi şu anda adamın dibine giriyor ve ölüyor. Yani böyle bir adaletsizlik olamaz. Hesap çekilişine katılmak için videolara, yorumlara katılıyorum yazıp bir de şey yapabilirsiniz. Abone ve like'larınızı unutmayın. Yani abone, like, bir de yorum. Yorum yazın. Bugün hesap çekilişimiz böyleydi. Gmail üzerine vardı. Hesap benim. Direkt veriyorum. İlk hesap çekilişine de gidebilirsiniz. Orada da diğer hesaplarınızdan abone olup hemen diğer hesabımızı tekrardan gösterelim. Şöyle Edgar'ı var, 10 seviye. Bayağı bir güzel bir hesabımız. İki tane efsanevisi var. Birisi Amber, birisi Spike. Yani sizin en sevdiğiniz efsanevilerden biri. Tabi Leon ve Crow'un yerini tutmaz da. Hemen bayağı bu hesabında şeyi Crow'a verdim. Diğer şeyinde bayağı bir var. Hesabımız böyle. Gördüğünüz gibi. O hesabı da vereceğim. İlk videomuza gidebilirsiniz ve bay bay.